Ayten.
<laughs>
Ya Ayten. Ayten ses versene.
Merhaba Haydar.
Yorma kendini kızım.
Merhaba hocam.
Armağan hiç boşuna uğraşma.
Seninle biraz konuşmamız lazım.
Orayı.
Ya Vahit amca tuvalete girecek,
Kavga mı var?
Ama damarlı
çıksana artık.
Yok, temizlik var.
arkadaşım, damarlı damarlı.
Normal bir hafta sonu. Buyurun.
Ayten tamam, yukarıdakileri temizlersin.
Çok damarlı çıktın sen be kızım. Aa, çık şuradan.
Kapının önünden çekilir misiniz?
Ya Vahit amca hiçbir şey yapamıyorum, ne yapayım?
Ya bağırma evin içinde öyle bir. Çık dışarı.
Rezan Hoca benimle konuşmak istemiş de.
Ayten.
Hoş geldiniz hoca hanım. Şerefler şey ettirdiniz. Bir mukabele.
En yakın tuvalet yan komşuda. Oraya girin.
Ee, hoş geldiniz efendim. Kusurumuza bakmayın. <laughs>
Estağfurullah, siz kusura bakmayın. Böyle habersiz rahatsız etmemin nedeni...
Nedeni ne olursa olsun tuvalete kimseyi sokmam.
Sus bir.
Kısacası hayır haber getirdim. Bir süredir rektörlüğüyle yazışıyorum. Michigan Üniversitesi sana burs vermeye hazır Haydar. Eğer gitmek istersen hemen bu yıl bile geçiş yapabileceksin.
Şurada rahat konuşabiliriz hocam. Buyurun.
Ne olmuş anlamadım.
Haydar evet derse Amerika'da okumaya gidecek Vahit amca.
Aa, Allah be! Ha? E, güzel değil mi?
Güzel olmaz mı? Onun için çok güzel. Amerika, büyük olanaklar. Rezan Hoca Haydar için elinden geleni yapıyor.
Giderse dönmez değil mi?
Ne oldu? Haydar yan komşuya gitmeye mi karar verdi? <laughs>
Hayır. Belki Amerika'ya gidecek.
Aa!
Kokoreç! Sensiz olmaz!
Ana! Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ee, süpürgeyi gezdiriyoruz.
Olur mu Zeliha yenge? Canla başla çalışıyoruz.
Aa.
Bak!
Tuvaletler tamam Zeliha yenge.
Aferin benim pilicime, aferin.
Sanırım benim işim bitti artık.
Ha.
Eh, sayesinde bizim de işimiz bitti. Hacetimizi görmeye tuvalete giremiyoruz be.
Canım, hacet görmek için tuvalete ne hacet? Bırak da kız yaptığı temizliğin keyfini çıkarsın. Sen niye boş boş duruyorsun öyle?
Boş durmuyorum, ekmek yiyorum.
Herkes bir işin ucundan tutmuş. Ayıp değil mi? Sen durup bakacaksın mı?
Tamam, bakarken zıplarım, ayıp olmaz. Mazula, iş verdiğinde yapmadın mı?
Sen de pülüçlerle birlik cam sil o zaman.
Aa, olmaz. Bütün mahallenin bakışları altında cam silemem. Karizmam sarsılır.
Hmm, o zaman bizim odayı paspasla.
Aa, olmaz. Biliyorum belim sakat. Belimi gırtlarsa yanarız alimallah.
O zaman sen de...
Aa, olmaz Zülüha. Koskoca adam yakışık alır mı?
Armağan Hoca anlattı. Haydar'la Rezan Hoca konuşuyor mu hala?
Ne? Önce Amerika'yı keşfediyorlar herhal.
Aytan Hoca görmeden bir su alayım.
Buyurun hocam.
Ana! Niye demediniz? Bir çay bir kahve ikram ederdik.
Hiç zahmet etmeyin. Başka zaman. Hoşça kalın.
Yine bekleriz. Şerefler şey ettiniz hoca hanım. Hürmetler istirham ederekten. Amerika'yı götürüyor Haydar'ı.
İyi düşün Haydar. En geç yarın akşam bana kesin cevabını vermen lazım.
Peki hocam.
Hayret, ben böyle bir şansı hiç düşünmeden değerlendireceğini sanıyordum. Doğrusu neden tereddüt ettiğini anlayamadım. Tamam üzülme, seni zorlamıyorum. Kararını özgürce ver.
Şu merdivenleri bitirelim Emoğlu. Meryem bacı seni bekler.